Merhaba arkadaşlar, ben One Mobile Bilişim'den Ali Berk. Cullera T K sıfır bir Pro nano jelatin makinemizin kullanımını detaylı bir şekilde sizlere şu anda anlatacağım. Gel abi yakından makinenin özelliklerini gösterelim. Makineyi ilk aldınız, kurulumu yaptınız. Kurulumu bizle beraber yapıyorsunuz zaten. Ayarlarını biz size öğretiyoruz hepsini. Ayarlarını şimdi bu videoda sizlere tek tek göstereceğim. Öncesinde iğnemizi makineye takıyoruz. Bu şekilde üstten bastırıyoruz. Bu mıknatısıdır. Şu kadar koyduğunuz zaman kendi zaten içine direkt alıyor. İğneyi taktıktan sonrasında ön jelatin, mat, hayalet, şeffaf bunları keseceğimiz zaman eğer ki ürünü bizden aldıysanız, çünkü bazı ürünlere göre değişiklik gösterebiliyor. İğnemiz sekiz ayarında oluyor. İğneyi bu şekilde buraya geri yerine takıyoruz. Ok bize bakacak şekilde vidasını kıstırıyoruz. Daha sonrasında arka kaplamalarımızı, bizim kendi One Mobile arka kaplamalarımızı keseceğimiz zaman iğnemizde üç ayarını alıyoruz. İğnenin üstünde tık tık ayarı var. Şu şekilde üçe getiriyoruz. Ön keseceğimiz zaman da sekize geri getiriyoruz. Makinenin içini gösterelim size. Makinemiz bu şekilde. Ayarlar kısmından sadece yapacağınız tek ayar, diğer ayarlar full bir şekilde geliyor. Şu hız ayarıdır. Bunu isterseniz düşürürsünüz, isterseniz yükseltirsiniz. Ben yüksekte kullanmayı tercih ediyorum. Tavsiye ettiğim ayar da beş yüzdür. Telefon, tablet, akıllı saat, özel yapıştırma, elektronik sigara, bilgisayar, oyun konsolu tarzında bir sürü kesim yapabileceğiniz kısım vardır. Şimdi ben size bir tane kesim örneği göstereceğim. Elimde iPhone on iki cihazım var. Buna hayalet jelatin keseceğim. Apple'a giriyorum. Başka modelse Huawei ise Huawei'ye giriyorum. Apple'dan iPhone on ikiyi seçiyorum. Hayalet keseceğiniz zaman bunu unutmayın. Bizim hayaletlerimiz mat ve hayalet oluyor. Yani frosted olarak geçer. Makinenin üstünde keserken frosted olarak seçeceksiniz. Eğer ki, e, mat kesecekseniz de aynı şekilde bu frosted'ı seçiyorsunuz.
Düz kesmek isterse.
Düz, düz kesmek isterse buradan A yazanları kesiyor. Düz Tamam. kesecekleri zaman A'yı kesiyorlar. Bu A'da da iki çeşit var. With cover diye bir parça var. With cover, eğer ki müşteriniz kılıflı bir şekilde telefonu kullanıyorsa, şu şekilde kılıflı kullandığı zaman görüyorsunuz kılıfın payı oluyor. Bu payı hesaba kataraktan kesim yapıyor. Yani daha sonrasında müşteri kılıfı taktığında yandan atma gibi problemler yaşamıyor. Ben de bu yüzden sizlere şimdi kılıflı kullandığı için müşterimiz, bu yüzden sizlere şimdi kılıflı bir şekilde kesim göstereceğim. Hayalet kestiğim için hem Frosted'ı hem de with cover'ı seçiyorum. İğnem sekizde. Buradaki Buradaki güç ayarında üç yüzde oluyor her zaman ön jelatin keserken. Makinenin içine şu şekilde, makinenin zaten kendi sensörleri var.
Göster uzaktan.
Hiç uğraşmıyorsunuz. Şu şekilde yaslayıp getirip içine koyuyorsunuz. Farz edelim ki bunun yamuk olduğunu düşünün. Hani bu şekilde değil de şu şekilde girdiğini düşünün. Olur ya, insanlık hali, hata olabilir.
Hata
Burada mandalı var. Buraya göster abi. Mandalı bu şekilde aşağı indiriyoruz. Mandalı indirdiğimiz zaman bu serbest hale geliyor. Yani serbest şu anda. Mandalı indirip bunu geri alıp mandalı kaldırdıktan sonrasında tekrar düzgün bir şekilde geri yerine koyabilirsiniz. Makine zaten düzgün bir şekilde içine geri almakta. Buradan ayarlarımı yaptıktan sonra, ayarlarıma emin olduktan sonra kes pilliye bastıktan sonra makine direkt kesime başlıyor. Kesimi çek abi.
Göster.
Nanomuz bu şekilde olduğu zaman şu yanlarındaki çizgileri, hatları çok belli olmaya başladıktan sonra nanomuz kesilmiş. Yandaki hatları belli olduktan sonrasında nanon kesilmiş demektir. Buradan yanından zarar vermeden nanoya yavaş yavaş, çok acele etmeden bu şekilde nanoyu şablonumdan ayırıyorum. Bu bir nevi şablon oluyor sonuçta. Şimdi yapıştırma işlemini göstereceğim sizlere.
Beyefendi yayın yapıyorsun.
İyice temizliyoruz. Burada toz kalırsa eğer baloncuk oluşur. Toz bırakmamak için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Göster abi. Yakınlaş buraya. Buraya iyice hizaladığımıza emin olduktan sonrasında şöyle tut-, tutturup hizamızı ayarlıyoruz. Hizamızdan emin olduktan sonra şöyle ortaya bir bastırdıktan sonra bir köşeden kaldırıp şu gördüğünüz çizgiden böyle makinemizin yanında gelen şirinklerle beraber çekiyoruz. Aynı işlemi tam tersine uyguluyoruz.
Daha sonrasında üstündeki son katmanı kaldırıyoruz. Bunu kaldırdıktan sonra shrink de yine aynı şekilde şurada kalan ufak tefekleri elimizle düzeltiyoruz. Aynı işlemi bezle de yapabiliriz. Yanında bezleri de gelmekte makinenin yanında. Bu şekilde mat nano işlemimiz tamamdır.